Herkese merhaba. Yüz germe ameliyatları hakkında bugün bilgilendirme yapacağım sizlere. Yüz germe ameliyatları popülerliğini kaybetmeyen, hatta gün geçtikçe de popülerliği giderek artan yüz gençleştirme ameliyatlarını tanımlayan aslında bir bütün ameliyatlar grubunun adı. Çünkü yüz germe ameliyatı sadece yüzün bir, bir bölgesinin gerilmesi değil, aslında bütüncül bir şekilde tüm yüzün gençleştirilmesi esasına dayanıyor. Onun için yüz germe ameliyatlarında adaylar kimlerdir, yüz germe ameliyatlarını kimlere yaparız başlayarak yüz germe ameliyatları hakkında bir size bilgilendirme yapacağım. Yüz germe ameliyatı ihtiyacı olan kişiler genellikle aslında kırk yaşın üzerinde, yüzünde hacim kaybı, yüzünde yaşlanmaya bağlı deri sarkıklıklarının arttığı, orta yüz, alt yüz ve boyun bölgesinde sarkmaları belirginleşen hasta grubu. Ama yine de genç yaş grubunda da bazı hastalar bize yüz germe ameliyatı isteğiyle gelebiliyorlar. Genç yaşlarda genelde yaptığımız gençleştirme ya da germe ameliyatları genelde kaş bölgesinin biraz daha yukarıya alınmasıyla yapılıyor. Kaş bölgesinden aşağıya boyuna göre anlatacak olursak eğer, özellikle genç yaş hastaların en çok talep ettiği ameliyatlar şakak germe dediğimiz ameliyatlar. Şakak germe ameliyatlarında saçın içerisinden girerek belli bir planın altına iniyoruz. Yüzü ve şakak bölgesini rahatlatıp kaşı yan tarafa doğru çekiyoruz. Özellikle gözlerinin biraz daha yana doğru uzamasını isteyen, büyümesini isteyen hasta grupları da var. Bunların da e, tedavisini gene aynı yöntem cerrahiyle yapıyoruz. Gözün asıcı bağlarını saçın içerisinden endoskopik yöntemle girip yukarıya doğru ve yana doğru asıyoruz. Böylece bu badem göz efektini de hastalarda yapmış oluyoruz. Bu da aslında yüz germe ameliyatlarının bir komponenti. Ve genç hasta grubunda özellikle günümüzde çok popüler bir ameliyat. Yüz bölgesinde aslında özellikle göz kapakları, alt kapak bölgesi de yüz germe ameliyatlarında sıklıkla yaptığımız, kombine ettiğimiz düzeltme ameliyatları. Üst, üst kapaktaki düşüklükler, sarkıklıklar, alt kapaktaki torbalanmalar yine yüz germe ameliyatları içerisinde eklenerek bu bölgede düzeltmeler yapıyoruz. Yine aşağı doğru indiğimiz zaman orta yüz bölgesinin de yüz germe ameliyatlarında sıklıkla düzelttiğimiz bölgelerden biri olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ilerleyen yaşlarla birlikte orta yüzümüzde özellikle elmacık kemiklerinin olduğu bölgede bir düşme meydana geliyor. Elmacık kemiklerindeki hacim kaybından, kemiklerinin kendisindeki hacim kaybından özellikle kemik erimesiyle birlikte ya da yumuşak dokudaki yer değiştirmeye bağlı alt göz kapağı ve yanak arasında bir oluk oluşuyor ve bu hastada işte mor göz kapağı ya da çökük göz kapağı efektine neden oluyor. Özellikle bunun düzeltilmesi için hastalarımıza Gene aynı saç içerisinden girmeyle ya da gözün içerisinden ya da göz kapağının altından müdahaleyle orta yüzü yukarıya doğru asıyoruz. Orta yüz germe ameliyatı diyoruz bunlara. Ve böylece elmacık kemiklerinde dolgunluğu sağlıyoruz hastalarda ve bu da yüzde çok büyük bir gençlik efekti veriyor. Sadece orta yüzde sarkma olan hastalarda bu ameliyatı yapıyoruz. Ama genelde özellikle boyun bölgesinde katlanma artışı, alt yüz bölgesinde sarkma ve bulldog dediğimiz yanaklardaki yumuşak doku ve derinin de aşağı doğru sarktığı hastalarda da bu sefer tam yüz germe ve boyun germe ameliyatını kombine ediyoruz. Burada yapacağımız girişim kulağın önünden ve kulağın arkasına doğru uzanan bir kesiyle yapılıyor. Kulağın önündeki kesi çok iyi iyileşen, izin saklanabildiği, kulağın arkasındaki kesi de gene tahmin edebileceğiniz gibi saklanabilen, karşıdan bakıldığında görülmeyen izler. Bu izler kulağın önünden olacak şekilde yapıldığında özellikle derinin altına giriyoruz. Burada hangi planın yapılacağını genelde hastalar merak ediyorlar. Çünkü popüler olan e, teknikler var. Bunlardan en popüleri günümüzde derin plan yüz germe. Derin plan dediğimiz şey şu. Özellikle deri altındaki S M A S dediğimiz tükrük bezlerinin üzerindeki tabaka ile beraber kompozit bir dokunun yukarıya doğru çekilmesi. Kalın bir germe olduğu için tüm olukların daha iyi düzeldiğini, ameliyat sonuçlarının daha uzun olduğunu görüyoruz. Ama herkese aynı reçeteyi tabii ki uygulamıyoruz. Kişinin derisinin kalınlığı, kişinin iyileşme kabiliyetinin ne durumda olduğu, ek hastalıkları gibi ya da yaşı gibi durumlar üzerinden hangi tekniği uygulayacağımıza karar veriyoruz. Ama derin plan yüz germe ameliyatlarında özellikle deri ve altındaki zar dokusunun da beraberinde kaldırıldığı bir teknik olduğu için sonuçların daha uzun etkili olduğunu yayınlar ve bizim gözlemlerimiz gösteriyor. Burada derinin altından hazırladığımız cebi, planı boyna doğru uzatıyoruz. Kulağın arkasından da geliyoruz, boynun altına giriyoruz ve boyun kasını geriyoruz. Boyun kasını aynı zamanda çenenin altından, buradaki bir sarkıklık varsa oradan da giriyoruz ve oradaki yağları toparlayıp buradaki sarkık kasları birleştiriyoruz. Ve böylece iki vektörel boynu geriyoruz. Böylece hem buldoklar toparlıyor yukarıya doğru hem de boyun geriliyor. Böylece fazla olan deriyi de toplaya toplaya gelip kulak önünde ve kulak arkasında atıyoruz. Yüz germe ameliyatları çok hızlı aslında değişim sağlayan ameliyatlar. Fakat bu değişimin gözlemlenebilmesi için yüzdeki bu oluşan ameliyat sonrası oluşan ödemin yavaş yavaş gitmesi gerekiyor ki hastalar neticeyi görebilsinler diye. Ki bu süreç yaklaşık bazen bir aya kadar, bazen de daha uzun Sürebilir bu ödemin atması. Fakat yaklaşık böyle birinci aydan sonra artık ameliyatın o güzel, parlak, gençleşmiş efektini hastalar çok iyi deneyimliyorlar. Gerçekten kişinin psikolojisini oldukça yükselten ve kişiyi mutlu eden ameliyatların başında geliyor. Tabii ki kişinin yüzünü değiştirirken kendi yaş grubuna göre değiştirmekte fayda var. Yani elli yaşında bir kişiyi yirmi yaşında gibi göstermek, yetmiş yaşında bir kişiyi otuz yaşında gibi göstermek çok aşırı gerginliklerle mümkün ama kişiyi kendi yaş skalasında gençleştirmek en doğal gençleşmeyi sağlıyor ve bizim de hedefimiz aslında bu yaş grubunun güzelliğini hastaya sağlamak ve kişiyi olduğu kişiden farklı bir kişiye dönüştürmemek. Ee, onun için hastalarla bu konuları istişare ederken neleri doğal bir şekilde yapabilmem-, yapabileceğimizi, nelerin gerçekçi sonuçlar doğurmayacağını, neyi çok yaparsak ya da abartılı yaparsak ne gibi problemlerle karşılaşabileceğimizi hastalara söylüyoruz. Mesela çok gerersek, fazla deri çıkartırsak bu sefer bu gerginliğe bağlı yara izleri genişleyecektir. Ya da çok gerginliğe bağlı yara izleri kabuklanacak, deride bazı çürümeler olacaktır. Kişi sigara içicisi ise bunun görülme ihtimali daha yüksektir. Ya da başka bir bağ dokusu ya da yumuşak doku hastalığı varsa bunu görülme ihtimali daha yüksektir. Onun için kişilere uygulayacağımız germe ameliyatlarını kişinin kendi alışkanlıkları, kendi sağlık genel durumu göz önünde bulundurarak yapıyoruz ve planlıyoruz. Yüz germe ameliyatı düşünen, yaptırmak isteyen ya da bu konuda bizlerden bilgi almak isteyen hastalarımızı plastik cerrahi kliniklerimize bekliyoruz.